Kirazcılar, kirazcılar, kiraz kiraz. Sizi bekledik kirazcılar. Kirazları keselim de yiyek biraz kiraz. O zaman da Arda yine yarın yine gelmiş bahçeye çilekleri, kirazları toplamış. Her zaman bahçeye gelir dedesiyle birlikte. Dedesinin adı İtter'miş. Kardeşinin adı da şeymiş, kelebek gelmiş. Arda kelebeği öldürmüş. Kelebeği takmeyi çakmış. Tekmeyi çakarım, yumruğu çakarım. Her şeyi çakarım. At, armut ağacına çıkarım. Armutları alırım. Makarnaları yerim. Mantıyı yerim. Ekmek yerim. Çikolata yerim. Bu şarkı da burada bitmiştir. Ne oldu?